Matematikçi değilim ama şunu biliyorum. Sıfır ve bir arasında sonsuz sayı vardır. sıfır nokta bir, sıfır nokta on iki, sıfır nokta yüz on iki ve sonsuza kadar giden sayılar. Elbette sıfırla iki arasında daha büyük sonsuzlukta sayı vardır. Kimi sonsuzluklar diğer sonsuzluklardan büyüktür. Minik sonsuzluğumuz için sana ne kadar minnettar olduğumu anlatamam. Sayılı günler içinde bana sonsuzluğu verdin. Bu yüzden sana ebediyen minnettar olacağım.